Hey! Delinquent, do you read me? It's the mechanic. It seems you might have somehow stumbled upon a personal project of mine. Just in time, too. See, this will benefit us both, and I'll just get straight to the point. You need to burn this place to the ground as soon as possible. You might see some individuals that look like your friends. Trust me, they're not your friends. Those would be contraptions of mine. So if you ever see any of them, just stay out of the line of sight, hide if you need to, and if you see any in sleep mode, try to keep it that way. I can explain more once you're out. And don't worry, you'll get out. I believe in you.
Evet canlar, ne dediğini duydunuz.
Talk to you soon.
Gene bir şey dedi. Şimdi alalım şunu. 3 tane Tinger lazım bize. Al şunu. Bakalım yapabilecek miyiz yoksa gidecek miyiz? Orada da bir şey yok. Orada bir şey yok. Şu an 2 tane gaz ve 3 tane de Tinger lazım. Bakalım bulabilecek miyiz? Şu an bakıyorum bakıyorum bulamıyorum ama. Heh. Hemen şeye gidelim şöyle. Heh, tam bizi görmedi bizi. Şöyle. Biraz yapalım. Bunun uyanmaması lazım. Yavaş, sakin, korkutma bizi. Bunun uyanmaması lazım. Arkadan da bu hacı geliyor. Nerede olabilir? Buraya baktık. Ana. İnşallah bulacağız.
Tabii ki de farklı farklı yerlere gitmemiz lazım. Biz bence galiba buraya gitmemiştik. Gitmişiz. Allah razı olsun. Bir tane Tinger, bir tane de gaz bulursak oyun bizim. Ben şunu tutayım. Kardeş gelme be artık ya.
Evet canlar, şimdi hepsini bulduk. Şimdi şu X'lere koyacağız. Nerede? Bir tanesini bulursak göstereceğim. İlk başta bir şunu da biraz arttıralım. Örneğin mesela şurada bir yerde X vardı. Evet. Buna iki kere şöyle tıkladık mı? Tamam, okey. Bir tek bunları koymamız kaldı. Başka hiçbir şey kalmadı. Şimdi onları arayacağız bakalım. Bir tane daha. Şunu da biraz süresini arttıralım. Acımayacağım artık. Bir tane daha şöyle. Bir tane daha, çok güzel. Şimdi bir tane kaldı bakalım. Onu da bulursak oyun bizimdir. Orada yok. Tabii ki de bunu da arttırmamız lazım. Bir tane kaldı. Bakalım o da neredeymiş? Bir gecemizi atlatacağız. Tabii ki de daha 5 gece var. Bu 5 gece için bölüm yapmamız lazım. O 5 gece istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın canlar. Tamam. Orada yoktu. Şuraya gidelim bakalım. Aha. Evet, son yerimizi bulduk. Şu an file lever diyor. Bundan sonra artık bir tane yer patlatmamız lazım. Biraz arttıralım şunu. Şöyle bakalım nasıl gidiyoruz. Ben de sizlerle ilk defa yaptığım için şöyle gitsek. Öyle yapsak. Oda bulmamız lazım.
Buradan şu sağa gitsek, evet. Buradan gidiyoruz ve şak yakıyoruz. Ve birinci gecemizi tamamlayıp şu garip artık birinci.
You did it, just like I knew.
Ve gördüğünüz gibi birinci gecemiz böyle. Şöyle bir tipine de bakalım, güzel miymiş?
Before we get into it, make sure you smash that bell button, subscribe, and leave 20 comments below.
Evet canlar, şöyle bakalım. Tipi mipi güzel. Burada da bir kedicik var. Tipi böyle tam bir robot tipi var. İkinci geceyi isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. İkinci gece biraz daha zor. Gittikçe zorlaşıyor. En sonunda da bize bir polis deseni veriyor. Oh yarasın. O kadar şey yaptık ya. Ben tabii video dışında da bir sürü kez YouTube'a baktım. Bir kere de denedim ama <laughs> olmadı. Bari dedim videoda deneyeyim. O yüzden videoda da başardık. Tabii biraz bulması zor. Ama şimdi ikinci geceyi yapacağız. Ona da şöyle kısa bir taktik verirsek orada da aynısı. Ama orada böyle etrafımızda bir tane ışık çıkıyor. O ışıkları görünce dolaba girmezsek bizi bir tane ninja yakalıyor. Öyle değişik bir şey. Bir de buraya kadar izleyen varsa adamsınız oğlum siz. Buraya kadar izleyenler yoruma timsah yazabilir mi? Hadi görüşürüz. Bay bay.
Through the highways and on.